Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün senin kaç sene bir müdür? Kaç tane arkadaşlar? Bugün yanımda Ahmet var. Ahmet. Bakın arkadaşlar, yanımda Ahmet var.
Ben burasıyım.
Bugün bölüm birdeyiz. Ee, benim çektiğim dünyada çekmeyeceğiz. Çünkü onda başta Ahmet'le girmediğimiz için. Hadi Ahmet, odun kazalım.
Bak yine geldi bu tohum bana ya. İkide bir atıyorum bana geliyor.
Hadi gel onu al al gerek olur. Ben alayım hadi. Aldım.
Tamam ben maden.
Helal mi?
Ha?
Helal mi?
Ne helal ya, oyundayız.
Neyse hadi. Hadi. Bak benim bulaştığım ağacı kazma sakın. Ben ağaç kazıyorum. Sen de kaz, sonra bana odunları atarsın.
Ben maden yapacağım. Ben maden kazarım.
Şöyle kazalım. Ya dur, daha oyunun başındayız. Maden yok Ahmet. Sadece taş kazacağız biraz. Hadi oyunun sesini kıssana Ahmet. Ben de kısayım arkadaşlar. Bizim sesimiz gelsin tek. Değil mi Ahmet?
Hı hı. Oyunda nasıl kızacağımı unuttum.
Ahmet <laughs> ya sen nasıl bir noobsun ya? Kısma düğmesine basarak. Şaka yaptım bu arada.
Medya düğmesine bastım ben ama.
Şöyle. Yalnız bu ağaç ne büyük arkadaşlar ya.
Değil mi?
Dörtlü dörtlü. Buna karışma, bunu ben kazayım. Devamını ben getireyim. At bana odunlarını çabuk.
Bir crafting table yapacağım kendime.
At, at, at. Bana at bir, ben yaparım sana her şeyi.
Bana balta yapsana. Bir kazma.
At bir bana ilk önce odunlarını. Lan kır artık şunu, at bana.
Neredesin?
At odunlarını.
Ha.
At Ahmet Bey, Ahmet Bey. Aferin. Biraz daha.
Wow.
Ba- başka var mı?
Yok.
Tamam hadi bekle sen orada, ben sana yapayım. Kömür de yapayım mı?
Yok.
Yani meşale.
Bana bir tane balta yapar mısın?
Yaparım, beklememiz lazım. Şöyle. Ay bak kusura bakma. Önümden ya önümden geçtin.
Niye vuruyorsun?
Şöyle arkadaşlar çubuk yapalım. Çubuk şov. Şöyle. Direkt şuradan yapacağım. Hiç uğraşmak istemiyorum.
Efendim işine bakıyorum şu an arkadaşlar, bir göstereyim.
Abi baltayla şununla kaz. Birazcık odun. Tamam sen kaz, ben de bir şeyler yapacağım kendime. Sen bekle, sen kaz sadece, tamam. Ben de taş kazayım, birlikte bize şey yapayım.
Arkaya geçiyor.
Ee, neydi onun adı? Taş kazma falan yapayım. Arkadaşlar şöyle hemen taş kazmamız lazım çünkü ekipmanlarımızı yükseltmemiz lazım. Taş taş taş. İniyorum ben. Kıstın değil mi oyunun sesini?
Hı hı.
Tamam. Geldik arkadaşlar, şöyle buradan şimdi taş kazacağız. Allah'ın izniyle.
Koca ağacı toplayacağım ben, büyük büyük.
Hayır hayır, onu ben toplayayım lütfen.
İki tane var ondan.
He iki tane. Ya birini ben kırayım o zaman, bırak.
Tamam bir tanesini ben kuruyorum ama.
Kır tamam, bir tanesini birisini bana.
Sesime ne oldu benim?
Sen o, o siyah odunlar var ya, siyah. Hatta sen onları kır, ben kırmayacağım, sen kır.
İyi efendim.
Tamam mı? Ev, evi neyden yapalım?
Bundan ya.
Evi taştan yapalım, daha sağlam olur bence.
Ya ne gerek varsa kıracaklar zombiler falan.
Ben tam aklıma bir şey geldi benim. O kara odunlardan topla sen. Gerisini bana bırak.
Ben evi yaparken sen ne yapacaksın biliyor musun?
Bana taş balta yapabilir misin?
Taş balta bekle birazcık dur bekle bekle. Arkadaşlar görmüyorsanız kusura bakmayın. Çünkü bu da maden. Daha, aslında dur bir dakika, bir meşale yapayım, izleyiciler kör olmasın şimdi. Şöyle. Arkadaşlar bu, bu arada bu videoya ne?
Bitmiyor ya. Sinirim bozuldu. Bitmiyor ya.
Bu arkadaşlar bu videoya on like istiyoruz, on da abone değil mi Ahmet?
Hı hı.
Bir daha da
Hı, onlar ne?
saçmaladı Ahmet arkadaşlar. Şöyle.
Az kaldı, az kaldı. otuz tane çıktı lan.
Video üç
Daha fazla çıkacak galiba.
gaz hadi gaz gaz.
Oha, hayvan gibi.
Arkadaşlar şöyle kazıyorum. Ahmet benim şarjım az. Şarj aletine ihtiyacım var. Şarjım yirmi beş.
Veririm birazdan Efeciğime.
Senin şarjın kaç?
otuz yirmi yedi yeter bana.
Tamam sen birazcık daha şey yap.
Kömür aldım.
Birazcık daha oynarken şarj eder.
otuz üç tane buyur.
Bir dakika, oynarken şarj eder değil mi telefonu?
Evet.
Tamam.
otuz tane attım sana.
Bir dakika o bir at bana. Neyi topladın?
otuz üç tane oldum.
At bana.
Attım.
Ne? He tamam gelmiş. Vay reis, hadi sen birazcık daha topla.
Hadi.
Lan bak vurma vurma bak.
Bekle. Gözümün önündeydi. Ne yapayım?
Elimde kazma var, vururum.
Bak.
Hadi kaz.
Aa! Hadi bana kazma yap.
Bak önümden geç, kömürleri kazayım ya.
Ya ben ne yapacağım?
Ama sen sabretmiyorsun. Ya Ahmet önümden geç. Ahmet bak gerçekten vururum.
Ha tamam.
Önümden geç.
Elinle kazsam bir şey olur mu?
Neye? Gelmez ki.
Öyle mi? Bir deneyeyim.
Ya gelmez, boşuna deneme, ne alaka ya. Sen odun kazsana. Lan ne yapıyorsun? Bu çocukta bir şey var. Hastaneye götürmemiz lazım. Ya Ahmet server'ı kapatırım bak. Lan.
Dur tamam koyamadım dur. Lan koyamıyorum.
Allah.
<laughs> Her crafting table kaldı.
Server'ı kapatıyorum ben ha. O zaman akıllı ol.
Tamam tamam.
Hadi. Ne istiyordun?
Bir taş kazma.
Tahta kılıç yapalım mı lan?
Yok. Ya ne gerek olmuyor yani ya. Çok gerek olmuyor.
Al hadi al, şuraya atıyorum.
Anlarım.
Kömürlere kaz sen.
Ben maden kazarım. Yürü.
Hayır maden şimdi yapmayacağız. Madeni ayrı bölümde çekeceğiz. Kömürleri kaz.
Lan çekilsene önümden.
Sus. Kömürleri kaz. Sus. Hadi arkadaşlar taş kazıyoruz çünkü iyi bir Minecraft pro oyuncusu bro ne ala? Ne lafımı geri alıyorum, iyi bir Minecraft oyuncusu olmak için.
Aldın mı sen mi benim kömürümü aldın? Aa, ben aşağılara kadar kazıyorum.
Hayır ya Ahmet, madeni şimdi yapmayacağız.
Öyle mi? Ben de taş toplayayım biraz alayım.
Lan kaç defa söyleyeceğim sana, öyle mi?
Fırın yapayım mı?
Ben ya yapamam. <laughs> Ya odun kazabilir misin?
Yok ben sıkıldım odun kazmaktan. Oğlum crafting table'ı ver bari. Bir şey yapacağım.
Oğlum ne yapacaksın?
Çok güzel bir şey.
Söyle bana ilk önce. Ya hadi yukarı çıkalım. Gece oldu galiba.
Yok lan.
Bakalım. Gece oluyor Ahmet, burayı kapatalım. Bugün burada yaşıyoruz. Arkadaşlar bugünlük yerimiz burası. Tamam Ahmet.
Ama sadece bugünlük bak.
Belki iki günlük. Neyse hadi kas kas taş taş kas.
O kadar taş kazdık yani.
Birazcık daha kazalım.
Odunumuz bayağı da var zaten.
Evi şimdi böyle basit bir şey yapacağız. Sonraki bölümlerde bayağı bir büyük yapabiliriz. Arkadaşlar modu e, video bitti. E, son bölümde çekeceğim. Söyleyeceğim. Ben öyle mod paketi falan paylaşmayacağım. Bu zaten mod paketi falan değil.
Modunu size söyledim zaten.
Hayır söylemedim. Sus sakın söyleme bak.
beş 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 beş.
Ne alaka? Arkadaşlar benim bir anı şeyim var.
Meşale yapabilir misin bana?
Ne alaka? Al bakalım. Kaç tane? Bir tane veririm.
İki tane ver.
Bir tane on lira.
Ver ver ver.
Al tamam gel. Öf deme ya. Gel bakayım. Oğlum meşale niye? Bak burada bir sürü meşale var. Al onları. Ay alma onları, pardon lafımı geri alıyorum. Alma onları. Yanlış söyledim.
Oğlum bir meşale ne?
Şöyle arkadaş evimizde bari bugün burada yaşayacaksak odalı yapalım. Şöyle. Burada yaşayalım ama benim bir fikrim var. Şöyle meşalemi koydum. Siz iyi görün diye arkadaşlar. Şöyle kazalım. Şuradan. Kazalım. Güzel kazalım.
Bir meşale ver bana.
Ya yeter ama sen de.
Bak bir verir misin şuraya bir?
Bir dakika dur geliyorum.
Labirent yaptım oğlum, labirent. Koskocaman yol kazdım.
Kaç tane istiyor?
Üç tane ver. Ya da dört tane fark etmez.
Tamam. Geliyorum bekle.
Oğlum bizim yemeğimiz de yok hiç.
Doğru söylüyorsun lan, keşke kazsaydık. Al şunu. Ve abin dur, abin abin fikir üretecek şimdi. Arkadaşlar bu fikir tek bizde var ama su yok. Hmm, ama dur bir dakika tamam. Dur sen dur sen sen kazmaya devam et. Abim bir fikir bulacak. Şöyle arkadaşlar şunu kazalım. Buradan e, Ahmet'e söylemediğim şeyi yapalım. Ve buraya onu şey... Aa, oyundan çıktım. Az önce bir sıkıntı oldu. Sıkıntı. E, yapacağımızı yapalım şöyle. İnşallah dayanır. Üflesem.
Burada mısın?
Tükürsem ne olur? Ahmet. Karışma şuna, karışma tamam. Olsun inşallah olur Ahmet. Ne olur ol lütfen. Tek yemek kaynağımız sensin. Ahmet gel buradan çıkalım ya.
Bak ne yaptığıma bak sen.
Ne yap? Arkadaşlar bir şu labirent gibi kazdım diyor. Bir bakalım şunu. Bu muydu ka? Oo! Bu muydu dedim de bayağı kazmış. Gel sana meşale atıp seni ödüllendireyim.
Var zaten beş tane.
Al. Al bir tane daha hadi benden. Hadi. Al. Attım orada. Hadi sen işinle ilgilen, ben de işimle ilgileneyim.
Bana taş kazma yapsana al al.
Hadi çıkıyoruz çıkıyoruz çıkıyoruz. Tamam.
Dur son şunları da koydum. Oğlum yer altına geldik.
Hadi tamam çıkıyoruz artık.
Dur şu meşaleleri toplayayım da.
Şundan kazandım. Ya meşaleleri niye topluyorsun? Amacın ne? Hadi.
Lan benim koydum meşale.
Lan belki buradan maden ineriz. Toplama toplama.
Tamam dur tekrar koyayım.
Allah'ım. İşte biz böyle bir tasarrufçuyuz değil mi? Neyse hadi. Ben çıkış yerine gidiyorum. Biliyorsun değil mi çıkış yerini?
Şöyle.
Taş kazmalı manyak geliyor.
Lan hala gece, dur çıksak mı çıkmasak bir bakayım. Lan dur çıkma çıkma çıkma. Gel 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 gel. gel. Kapat şurayı. Lan önümden geç. Kapat şurayı tamam.
altmış dört tane taş topladım.
Oo, hadi at bana onları yolla.
Gel.
Sana bir şeyler. Şu aşağıdaki boş. Arkadaşlar burası da bizim eşya yerimiz. Başka var mı topladığım bir şey?
Bana taş kazma yap biraz. Demir de bulamadık ki hiç.
Tamam at. Ne?
Demir de bulamadık ki hiç.
Daha çünkü şeylerdeyiz de. Şöyle.
Oğlum acıktım lan ben.
Ne acıktın mı? Dur bir dakika tarlayı geri koyayım ya.
Evet.
Ben niye kırdım ki?
Oğlum taş kazma yapsana lan.
Yapıyorum bekle dur, onlara karışma olsunlar. Kemiğin var mı?
Yok işte sıkıntı ama.
Olsaydı kemik tozu.
Dışarı çıkıp iskelet öldürelim gel.
Hayır hayır. He tamam sen. Dur bir kılıç yapayım ölürsün.
Sen de gel tabii.
Tamam bir dakika.
Ne de kılıcı yap.
Ay dur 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 dur. Sakın çıkma dur.
Pardon yanlışlıkla vurdum.
Aferin.
Oğlum bir kalbim kaldı lan, ölüyorum.
Adam ol böyle. Söyle bir daha. Her zaman söyle vurduğunu.
Oğlum bak bana söyleme ulaşma.
Ne bir kalbim mi var?
Evet.
Şaka yapıyorum.
Cidden diyorum.
Vallahi de.
Evet.
Şarjın mı az senin?
Hayır hayır. Bir kalbim gitti diyecektim yanlış söyledim.
Bir kalbim mi?
Hı hı, bir kalbim.
He ben de bir kalbi kaldı sandım.
<laughs> Oğlum hadi ver hem bir taş var.
Gel şuraya tamam hadi. Boş yapma ya. Taşlar bende kalıyor bu arada.
Dur bari eşyalarımızı şuraya bırakalım da ölürsek diye.
Tamam bir, bir, bir tane dur, dur, dur bekle, eşyaları buraya bırakma. Bir sandık yapacağım ya. Bu kadar mı cahilsin Ahmet?
Ben korkuyorum. Oğlum gelme lan, gelme bana gelme.
Lan dur gel şuraya geç oradan. Şey koyacağım gel şunu.
Lan bak yine geldi ya.
Aldım onu bu arada. Hadi tamam ben içine eşyaları boşaltıyorum. Koy eşyaları gereksiz. Ver o kazmayı alıyorum, birleştiririz. E, sana şimdi eşyanı atıyorum.
Ben kazmama.
Sana kazma attım mı?
Hayır.
Al tamam. Bir tane sadece kılıç attım değil mi?
Hı hı.
Tamam eşyalarının hepsini bıraktın mı?
Hı hı.
Lan gel şunları al.
Evet.
Adamı deli ediyorsun gel.
Ha.
Dur bir dakika bir şey daha vereceğim.
Savaşa!
Dur sakin ol, daha bir savaş yok. Lan gelsene bir.
Yok burası değildi pardon.
Lan neredesin? Al şunu da al, meşaleyi de al.
Hı.
Al tamam hadi. Hadi gidebilirsin.
Kim meşale mi?
Sen sen git. Evet ya git savaş hele.
Nerede oğlum hani? Çıkışımız nerede?
Lan bilmiyor mu? İşte toprak koyduk, taş koyduk.
Ha doğru şurada durun.
Buldun mu?
Aha. Tamam. Küre.
Arkadaşlar ben de burada bir şey yapacağım.
Gel gel.
Bir dakika Ahmet.
Hadi açık duruyor çabuk.
Dur geliyorum.
Hmm. Dur şuradaki meşaleyi alalım da başı yanmasın.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Ben şu an kapının önünde bekliyorum seni. Öleceğim diye korkuyorum hadi. Oğlum üstümde hayvan gibi eşya bıraktım. Ölürsem ne olacak?
Tamam geliyorum reis, sakin ol.
Benim sesime ne oldu arkadaşlar ya? Ne yaptın lan sen oraya?
Ahmet. Dur gel hadi buradan gidelim. Tamam hadi gidelim.
Lan dur.
Lan gizli geçit yapacaktım, sen geldin. Hadi gidelim ya, yeter gel.
Pardon.
Bak ne vuruyorsun?
Önüme, önüme çıktın önüme.
Hadi gel koş.
Lan zıkkımın kökü olmuyor çünkü.
Sus sus. Gelsene şuraya. <laughs> Delirdik ya. Nereden? Şuradan gideceğiz.
Hayır burada.
Buradan lan gel.
Burada.
Allah'ım yolu da unutmuş. Ben baltayla küreği almadım bu arada.
Boş ver gerek. Oğlum sabah adam öldüreceğiz.
Dur bir dakika. Creeper var, iskelet var.
Sabah oldu mu?
Hadi gel dalmaya aduke.
Hani?
Creeper var. Beni takip et. İsmime gel. Abi korkuyorum. Defol git pis. Pis patladı tam topraklar. Alo. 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 Alo.
Ha, cadı var cadı, kaç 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 cadı var.
Aduke.
Oğlum cadı öldürür lan.
Cadı öldürmüyor. Zehirlese bile yarım kalp bırakıyor. Sa ama sonunda vurursa.
Ha, kaç kaç.
Creeper patla. Tamam. Aa, Ahmet kaç. Sen kaç. Sen kaç, ben savaşacağım senin için. Ölürsem eşyalarımı al. Ben öldüm. Ya ben geliyorum. Lan nerede öldüm? He şurada. Ahmet sakın eşyalarıma dokunma. Bir saat onunla uğraşmayalım.
Cadıya vurdum biraz.
Eşyalarımı alma, geliyorum.
İskelete de. Aha iskeleti öldürdüm.
Lan siz kimin abisine? Ay kusura bak. Siz kimin abisine çekil çukun.
Hayır ya.
Tamam öldürdüm, hadi gel.
Kemik çıkmadı iskeletten.
Yemin et.
Evet.
Ya.
Durun.
Lan dur oğlum, bir gözümüz. Meşaleleri koysana.
Kazmam bende kaldı.
Sana ver.
Kazmam bende kaldı.
Ver bak kazmamı ver.
Pardon atam koyamadım.
At hadi.
Attım.
Tamam ver şunu. Hadi koy.
Oğlum yarım kalbimiz var. Biri vursa öleceğiz.
Bence eve gidelim. Bence eve gidelim.
Eşyalarımızı çabuk bırakıp ölelim.
Hayır dur, eşyaları bırakmaya gerek yok.
Hani nerede lan?
Zaten bu öldürmez ki. Yarım kalp bırakıyor.
Biliyorum da oğlum. Ben şimdi bir şey olacak diye korkuyorum. Nerede bizim mekanımız?
Yemek acıktın mı?
Çok acıktım oğlum gel.
Al bak sana şu çiğ. Lan dur bunu pişirelim. Sen ye, ben çok aç, aç değilim ben.
Öldüm.
Ya Allah. Aa, okla mı vuruldun?
Hani kapı? Evet.
Tamam senin için savaşamam. Çünkü canıma. Sen gel hadi bizim gizli yere. Burası bizim gizli yerimiz artık.
Berat abi. İskelet var kapımızın önünde.
Ben de senin... Tamam ben zaten kapı kapalı oğlum.
Oğlum bu da benim stilim oluyor. Gel oğlum.
Gel abi şurada. Abi.
Gel lan. Gel lan gel. Gel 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 gel.
Lan he.
Gel lan gel. Ha öldürdüm. Kemik çıktı.
Ne?
Kemik çıktı.
Tamam hadi onu el eve gel.
Lan neredesin? Heh.
Lan oğlum gizli geçti mi lan?
Açtım kapıyı da eşyalarımı alayım. Dur. Oh da. Yay da var. Ben de yayları birleştiririm.
Yayları falan getir hepsini ya. Tamam konuşturma beni.
Gizli geçidin nasıl geçeyim?
Lan benim şarjım az, çabuk çık. Çabuk çık, çabuk, şarjım beş.
Evet.
Arkadaşlar yardım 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 yardım.
Dur kemik tozunu çeviriyorum ben.
Şarjın kaç senin?
Bunu attım yanlışlıkla. otuz yedi.
Şarjın kaç? İyi.
Kemik tozu yaptım arkadaşlar. Şimdi kullanıyorum.
Arkadaşlar sen onları git yetiştir, şey yap, geri kır, geri yetiştir, onları bana getir, ben sana yaparım. Şöyle arkadaşlar Ahmet'e yemek bulmak bulduk. Ahmet acıktın mı? Çok mu az mı?
Yoğurum canım full şu an öldüm ya ben.
He doğru lan. Neyse o pişsin. Bana ver. Bana at, gel gel gel.
<laughs> Arkadaşlar ağacı yakıt olarak kullanıyor. Sana buğdayı attım.
Niye, ne olmuş? At bana buğday. İki tane mi buğday?
Evet.
Ya bir tane daha lazım ekmek için. Lan biz nasıl bir fakiriz?
Ne yapayım?
At şunu hadi. Bunu ne yapabiliriz ki?
Crafting table nerede ha?
Hadi ne yapalım?
Lan önüme çıktın önüme. Ben şunları birleştireyim.
Şu fırına koyalım.
Tamam.
Ahmet sana gizli yerimizi açıklıyorum.
Neresi?
Fırının altı. Neyse kazma orayı şimdi.
Efe.
Ne gizli yeri kaldı. Ben de hiçbir fikrim yok ama. Tam domuz pirzolasını aldım. Lan içeri kim girdi? Ahmet!
<laughs>
Yapma. Ya at, boşuna kullanma.
Ver onu. Ver onu.
Aa, yaya at ilk önce.
Ver onu.
At at vurursan.
Kafana atar atarım.
At tamam, al al al.
Atayım mı lan?
Al.
Gözünün ortasına atacağım.
Bana kemik tozunu at. Hayır atma.
Kemik tozunu kullandım ben.
Başka yok mu? Neyse hadi sabah akşam oldu. Eşyaları topla.
Atmışsın zaten.
Dur bekle bir dakika.
Dur ben bir şey pişireceğim.
Tamam sen yap orada işini.
Şansımı denedim olmadı.
Ben de şuradan eşyalarımızı alalım.
Ben biraz taş kazma verir misin? Sen bütün eşyam sende kaldı çünkü. Versene.
Oo her şeyi ben aldım şu anda.
Hadi versene taş kazma.
Dur bir dakika. Şunu da kazmam lazım. Lan niye giriyorsun? Allah'tan önümüzde bir blokluk yer var. Çıkamazdık. Öldürmemiz lazımdı birbirimizi. Hadi bunu kır ha. Şu tane test al, bırakmayalım.
Hadi versene ya.
Lan sabret.
Dalarım asla benim.
Hadi lan hadi hadi.
Şimdi gözünün ortasına at atayım mı şu kafana?
Atarsan çıkarım serverdan.
Bak Efe bak. Bak Efe.
Serverdan çıkarım. Serverdan çıkarım. Ne istiyorsun?
<gasps> Yanlışlıkla attım. Vallahi başka yere atacak. Arkadaşlar. E, Efe.
Arkadaşlar şöyle şarjım beş.
Arkadaşlar kafama ok atacağım.
Gel sana atıyorum bak. Eşyaları al. Al. Sen bana vurdun.
Oku sen al. Hayır. Yanlışlıkla oldu vallahi.
Lan oğlum bu kaçıncı yanlışlıkla? Dalacağım sana kılıçla şimdi oku bu. Gir lan şuraya.
Versene sen taş kılıç.
Attım ya bir şeyler.
Hayır bir şey atmadın bana.
Lan bu benim çarşıyım.
Versene oğlum.
Bilmiyorum. Ee, taş kılıçın vefat etmiş.
Oğlum versene.
Lan oğlum deme de bekle dur yapıyorum.
Şunları da birleştirelim.
Arkadaşlar Efe'nin kafasını bir vurasım var şimdi.
Hadi vur hadi hadi. Şöyle arkadaşlar.
Efe şu an önüme çıksan öleceğim. Aa pardon. <laughs> Meşaleyi kırdım.
Lan crafting table nerede? Koymuş olmalıyım. Ya ben nasıl bir insanım?
Gözünün önünde lan.
Nasıl bir insanım? Ne yapacaktım?
Şimdi Efe sana dalarak geleceğim. Ay ay ay.
Daldın mı gel? Vurdun mu?
Hayır. Vursam hissederdin zaten.
Aferin. Hadi gel. Lan yanlış yaptım.
Lan kılıcı attım lan.
Aa, kılı Aa, kılıç var mı sende?
Evet ben kazma.
Lan bana niye kılıç yaptın?
Ben kazma dedim.
Ben ya Ahmet.
Sağlar mısın Efe?
Ay değilim de yani sen mal mısın ya?
Hadi versene kazma.
Lan bağırma. Küreğin var mı?
İki saattir mi?
Baltan var mı be?
Ya ben ne yapayım küreği baltayı?
Bağırma bağırma.
Bak.
Küreğin var mı? Baltan var.
Ben kürek istemiyorum. Bana kaz.
Balta ya söyle var mı?
Yok hiçbir şey. Tek kazmamla kılıcım var.
Tamam hadi sana balta da diyorum hadi.
Ben balta at kürek istemiyorum ben. Ya da ver küreği de ver.
Bal. Al sana bir balta.
Oğlum ta tahta baltası değil mi? Küreği ver küreği.
Kürek mi vereyim ha?
Evet küreği çabuk ver.
Tamam al balta da vereyim.
Baltaya belki gerek olmaz. Verdin mi?
Lan al attım attım.
Hadi ben giderim.
Ya benim baltam nerede? Sende mi lan? Kaç tane balta var lan sende?
İnanmıyorsan bak.
Attım arkadaşlar telefon. Tohumları ver tohumları.
Tohum yok ki. Ben ektim ektim gözüküyor.
Lan gördüm seni.
Aha karşında.
Bakacağım.
Hay Allah.
Bu ne?
Aa, pardon arkadaşlar.
Ay ben senin aklını Ahmet, tövbe estağfurullah.
Attım.
Tamam ver bunu bana. Zaten burada gidiyoruz. Bence bunları alalım.
Fırını falan al. Oğlum burada çıkamıyorum, sinirim bozuluyor.
Tamam. Tamam sen git ben geliyorum. Bir de balta yapayım kendime de.
Aa koyun buldum. Gel.
Hadi kas. Kas çabuk kas.
Öldürdüm.
Arkadaşlar şu ışınları kazan.
Şurayı iyi ki almışım.
Ahmet bu videoyu burada bitirelim. yirmi dakika olmuş.
Aynen.
Neyse arkadaşlar gel bu ev burada kalalım bu seferlik ya. Eşyalarımız üstümüzde dursun da.
Evet ben de tam kum kazacaktım.
Gel hadi bitti bu video. yirmi dakika oldu.
Bitirdin mi?
Neredesin? Bitirici hay bitirmedim daha. Daha gel hadi. Neredesin?
Kum kazıyordum. Kumların oradayım.
Neyse arkadaşlar bu bölümümüz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Bay bay.
Bye bye.